Son günlerde sosyal medyada sıklıkla görüyoruz Murat Daşkın'ın heykellerini. Sanatçının yaptığı heykellerin en önemli özelliği şaşırtıcı derecede gerçekçi olması. Murat Daşkın bin dokuz yüz yetmiş beş Ankara doğumlu. İlk orta ve lise öğrenimini Ankara'da tamamladı. bin dokuz yüz doksan altı iki bin yılları arasında Gazi Üniversitesi Mesleki Eğitim Fakültesi Seramik Ana Sanat Dalı bölümünde okudu. Plastik sanatlara karşı duyduğu ilgi gün geçtikçe artan sanatçı heykel sanatına yöneldi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ise ilk atölyesini kurdu. Sanatçının figüratif ve gerçekçi heykel çalışmalarının yanı sıra soyut heykel çalışmaları da bulunuyor. Çalışmalarının yapım aşamalarını ve detaylarını sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaşıyor. Sanatçının yurt içinde ve yurt dışında birçok anıt ve heykel çalışmaları var. Şu ansa Ankara'daki atölyesinde çalışmalarına devam ediyor. Heykel sanatına yeni başlayanlar için tavsiyeleri de var Murat Daşkın'ın. Figüratif heykeli benimseyen sanatçı, malzemenin iyi bilinmesi gerektiğini, ele alınan malzemeyi dönüştürebilecek bilgiye sahip olmak gerektiğini ve aynı şekilde yaşam boyunca kendi hayatıyla ilgili edinimlerini, sahip olduğu teorik bilgileri de kendi iç dünyasında tekrar yorumlayıp dönüştürebilmek gerektiğini vurguluyor. Son dönemde Türkiye'de heykel alanında eleştiriler artarken Murat Daşkın'ın yaptığı Atatürk heykeli ise adeta göz kamaştırıyor. Murat Daşkın, figüratif heykel anlayışı üzerinden birçok çalışma gerçekleştirdi. Atatürk için yaptığı heykel, sosyal medya hesaplarında en çok paylaşılan sanat eserlerinden biri oldu. Mustafa Kemal Atatürk'ün yüz hatlarının birebir aynısını yapan Daşkın, gerçekçi heykel çalışmalarıyla dikkat çekiyor. Eserlerinde yurt dışından getirdiği özel silikonla heykele gerçeklik katan Murat Daşkın, polyester veya poliüretan gibi malzemeleri kullandığını dile getiriyor. En çok ilgi gören çalışmalarından biri Kemal Sunal heykeli. Daşkın, Koç Holding Onursal Başkanı Rahmi Koç'un gerçekçi heykel çalışmalarını da gerçekleştirdi. Birçok sanatçının heykel çalışmalarını yapan usta sanatçı Barış Manço'yu da unutmadı.
YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.